Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, artık Ağustos ayının ortasındayız. Sonbahar yaklaşıyor ve sonbaharın yaklaşmasıyla birlikte bahçelerimizi kışlık sebzeler için hazırlamamız gerekiyor. Beni takip edenler bilirler. Geçen günlerde domateslerin veriminin azalmasından dolayı domateslerden vazgeçmiştik. Şimdi o domateslerin bulunduğu alana tekrar hayvan gübresi serpiştirip tekrar belleyip yumuşatıp kışlık sebzeler için ekim ortamı hazırlayacağız. Birazdan o işlemi yapacağım. İlk önce 2-3 torba yanmış çiftlik gübresini toprağın yüzeyine serpiştireceğim. Ondan sonra belleme suretiyle o yanmış gübreyle toprağı karıştıracağım ve toprağı da yumuşatmış olacağım. Tohumlarımızı uygun şekillerde toprakla buluşturacağız. Tohumları internetten getirtebilirsiniz. Burada maydanoz tohumum var, marul tohumum var, ıspanak tohumum var, karnabahar tohumum var, havuç tohumum var ve bu sene ilk defa ekecek olduğum Brüksel lahanası tohumum var. Bu tohumun adı, markası önemli değil arkadaşlar. İnsanlar şu şekilde bir tohum üretim ve pazarlama şirketi kuruyorlarsa tohumlarına güveniyorlardır. Biz de onlara güveniyoruz ve kullanıyoruz ve güzel de sonuçlar alıyoruz arkadaşlar. Bu sebeple internet sitesi ve marka bilgisine gerek yok. Siz herhangi bir tohumcudan bir tohum alıp bu işleme başlayabilirsiniz. Şimdi bahçeye geçelim ve bahçedeki boş alanı kışlık sebzelerin ekilmesi için uygun bir ortam haline getirelim. Kışlık sebzeler için hazırlayacağımız alan burası. 5 torba yanmış çiftlik gübresini burası için ayarladım. Son torbamız burada. Bu son torbamızı şöyle dökeceğiz. Tırmıkla bu gübreyi 3-4 santimetre kalınlığında bu alana yayacağız ve belleyerek toprağımızı hazır hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, yanmış çiftlik gübremizi yaydık ve şimdi bellemeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, belleme işlemini tamamladık. Toprağımızı bu haliyle birkaç gün dinlenmeye bırakacağız. Sonra tırmıkla düzleyeceğiz. Özel bölümler oluşturacağız ve kışlık sebze tohumlarımızı ekeceğiz.
Evet arkadaşlar, bahçemizi belledik ve 10 gün kadar dinlendirdik. Şimdi bu dinlendirmenin ardından bahçemi tekrar küçük bir çapalamayla toprağını yumuşattım. Ve şurada iki karık oluşturdum. Birinci karık sırasına Brüksel lahanası, ikinci karık sırasına karnabahar ve burada 8 parça alan oluşturdum. Burada hazırlamış olduğum 8 parça alana da diğer kışlık sebzelerin tohumlarını ekeceğim inşallah. Şimdi en baştaki parçada tekrar bir toprak işlemesi yapacağım. Ardından uygun bir tohumu toprakla buluşturacağım. Evet arkadaşlar, kışlık sebze ekim işlemlerimiz devam ediyor. En baş noktaya ilk önce ıspanak ektik. Şimdi onun karşısına roka ekeceğiz ve sırasıyla tüm kışlık sebzeleri bu hazırladığımız alanlar içerisine ekerek işlemi tamamlayacağız. Şimdi roka nasıl ekilir o işleme geçiyorum. Tohumlarımız burada arkadaşlar. Artık bahçeyle toprakla ilgilendikçe tohumdan hangi sebzeye hangi bitkiye ait olduğunu anlarsınız. Bu gördüğümüz tere tohumu, bu gördüğümüz dereotu tohumu, bu gördüğümüz roka tohumu, bu da turp tohumu. Sırasıyla hepsini ekeceğiz inşallah. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğum bu alanı tekrar yumuşatarak ekime hazır hale getiriyorum. Evet arkadaşlar, yumuşatma ve düzleme işleminden sonra tırmıkla şöyle küçük çukurcuklar oluşturuyoruz. Bu noktalara düşen tohumlar daha derine düşmüş olacaklar ve daha sağlam bir kök ve daha sağlam bir gövde yapısı oluşturmuş olacaklar. Bu sebeple şu şekilde toprağı küçük küçük çukurcuklara dönüştürüyoruz. Sonra da roka tohumumuzu alıyoruz ve gayet seyrek düşecek şekilde serpiştiriyoruz. Evet arkadaşlar, aldığımız tohumun neredeyse dörtte birini kullandık. Roka bitkisi çok arsız ve kolay çimlenen bir bitki olduğu için kış aylarında dahi ekimi devam edilir. Yani bu rokalar büyüdüğü zaman, hasat edildiği zaman tekrar yeri hazırlanıp aynı tohumu yıl içerisinde birkaç defa daha ekerek roka üretimine devam edebilirsiniz. Şimdi bu yüzeyi tırmıkla tekrar düzleyeceğim ve ardından can suyu vererek işlemi tamamlayacağım.
Arkadaşlar bu işlemi yaparak roka tohumlarının uygun derinliğe gömülmesini sağlamış oluyoruz. Yani sadece direkt üstünü kapatmıyoruz. Eğer direkt üstünü kapatırsak tohumlarımız çok yüzlek ekilmiş olur. Yüzlek ekilme sayesinde de zayıf bir gövde olur. Zayıf gövde sayesinde de o fide sağa sola yatar, yaprakları çamurlaşır ve hayatta kalma ihtimali azalır. Bu sebeple tohumların birazcık derine inmesi iyi olur. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamamlandı. Şimdi can suyu vererek işlemi sonuçlandıracağız. Can suyumuzu da bu şekilde zerrecik püskürten bir aparat yardımıyla verirsek daha iyi olur. Böylece hazırlanmış, düzlenmiş olan toprak yüzeyi su tarafından aşındırılmamış olur. Evet arkadaşlar, can suyu verme işlemini de tamamladık ve roka nasıl ekilir anlatmış olduk. Bu toprak yüzeyi kurumadan mutlaka gün içerisinde 1-2 defa sulanmalıdır. Ne zamana kadar? Çimleninceye kadar. Çimlendikten sonra toprak yüzeyi de kurumadan sulama yapmayın. Eğer toprak yüzeyi kurumadan sulama yaparsanız o bitki ince ve zayıf bir gövde yapar. Suyu bol bulur ve büyümeye çalışır. Ama suyu kontrollü verirseniz bitki gövdesiyle bitki büyümesi orantılı gider ve yani uygun bir gövde yapısı oluşturur. Ve sürekli takip edeceğiz arkadaşlar. Yabancı otların büyümesine, çoğalmasına izin vermeyeceğiz. O yabancı otları da bu rokalık alandan temizleyeceğiz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.